Bir benle Erhan'ı alıyoruz.
Erhan Bey teşrif ederse.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti gününüz?
İyi geçti. Benim açımdan iyiydi.
Yani hiçbir problem yaşamadım hiçbir zaman.
Ben de.
Yaşamazsın sen fan club üyesi olduğun için.
Sen herkes yaşıyorsun, ne oluyor?
Sen fan club üyesi olduğun için yaşamazsın.
Ha, paçalarınla konuş, paçalarınla konuş.
Özde'yle yaşamazsın.
Sorun yaşamadığımız için mi?
Evet. Önce ikinizin fiyatlarını bir alayım.
Ayakkabılarım 40 lira. Elbisem 500 lira.
40 lira ayakkabı var mı?
Aa, Gerçek pazarlıklı fiyat mı?
Evet. Yok, pazarlıksız.
Ne kadar güzel.
Direkt.
Biz öğrenelim.
Wow.
Çantam 30 lira. Küpelerim ve kolyem de 20 lira.
Ayakkabım 200, Botlarım pardon.
Botların.
230 lirayı da 190'a aldım. Pantolon, gömlek, kravat, yelek, ceket, hediye.
Evet. Bir bencim, tatlı kuşum. Bu ne? Elbisenden mutlu musun?
Bedeninden mutlu değilim. Yarıya kadar kapattırmak zorunda kaldım. Yarısından sonra biritle devam etti. O yüzden göğüs kısmı şu an kayıyor üstümden. Çok seçeneğim olmadığı için bugün bunu en şatafatlı görünen buydu.
Elbisen çok ama çok demode.
Çok.
Yani Alaturkalık evet var ama ben bunu her zaman söylüyorum. Alaturkalık bir rüküşlük değildir. Alaturkalık bir tarzdır. Ama bu demode. Yani mesela parlak kırmızısı, o simli dantel, altına o mesela ayakkabını tekrar bir göster. Nar çiçeği bir ayakkabı ve deri kırmızı bir çanta. Yani bu şekilde ve üzerindeki kırmızının rengiyle, daha doğrusu iç astarının rengiyle, nakışların rengiyle elbisenin danteli tutmuyor. Yani hiç beğenmedim bir bencim ya.
Sağ ol.
Sen özellikle eleme günlerinde çok dikkatli gelirsin. Niye böyle oldu? Neden böyle oldu? Bu ne?
Bugün olmadı ya.
İlk programa başladığımız gün kırmızı bir elbiseyle gelmiştin.
Abiye konusunda. Evet. <laughs> Çok kötüydü.
Ve sonra ne kadar yol kat ettin? Ve neler yaptın burada? Eleme günlerinde kendini aştın yani, neler yaptın ama gel gör ki bazen işte bu böyle olabiliyor.
Bugün.
Ben inanamıyorum sana yani. Senin gibi bir yarışmacıya inanamıyorum. Beğenmedim bir bencim. Erhan, sana geliyorum. Bu arada nerede bu düğün?
Urla'dayız.
İzmir, Urla.
Aa, Urla'da selam.
Selam.
Öpüyorum size.
Sen ne sandın?
Açıldım hemen.
Evet bak hemen Ivana'nın gözlerinden kalpler çıkıyor.
Çok beğendim. Yani yine çok tarz duruyor. Botların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Neden olmasın? Yani fakat şöyle bir şey var. Düğünde kirve bu kadar şık olup, bu kadar tarz olup ve bu kadar konsepte uygun olamayabiliyor. Çok şıksın, çok tarzsın, çok yakışıklısın. Giydiğin her şeyi 10 numara taşıyorsun. Ama üzgünüm.
Olsun.
Evet İvan'cığım, benim yorumum bitti.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
Size de hayırlı uğurlu olsun.
İvan Hanım.
Yaptığınız sünnet yerini muhteşem seçim. Kırmızı çok yakıştı bir ben. Elbisenin tekrar şeyde grenlara görünüyor. Ben o grenları hiç sevmem. Astarı bayağı kısa görünüyor. Elbisenin kumaşının taşlarındaki ve modelini maalesef beğenmedim. Sen tarz bir yarışmacısın.
Teşekkür.
Bu tarz elbiseler seçtiğini hata olarak kafan karıştı gibi düşünmek istiyorum. Çünkü ben seni bu kadar şıkır şıkır elbiselerini hiçbir görmedim buradayken. Bir kafan karışma gibi olarak kabul ediyorum ben bunu. Özellikle ayakkabı konusunda çok yanlış bir seçim. Ha böyle bir elbisende dersiniz ne olabilir?
Nude.
Evet, gümüş ayakkabı da olabilir. Bronz ten rengin ayakkabı olabilir ama o kırmızı rugan hem de rugan asla.
Olmaz.
Çantada öyle.
Çantada öyle olmalı.
Çantada çok klasik kalmış. Abiye durmadı. Bir abiye çanta taşlı bir şey de olabilir ama tabii ki bu elbisenin sade olmalıydı. Bir bence. Burada bir gezenek var.
Gezegen.
Gezegen var. O topuzunun hiç beğenmedim. Hiç olmadı. Daha sade, daha zarif, senin yaşına uygun bir şey yapmalısın. Bunu seni daha fazla yaş kattı. Abartı. Yorum burada bitti bir ben. <laughs> Ve Teksas'tan gelen Küven. Küven mi? Küvle.
Kirve.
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 Teksas'tan gelmiş. Kirve, hoş geldin.
İvan Hanım, ismimi hatırlıyor musunuz?
Nasılsın? Erhan.
Ha.
Artık oturmuş.
Teşekkür ederim.
Neden olmasın?
Herkesin kendinin tarzına göre orada kirve olabilir.
Tarzı. Evet.
Ben de giderim böyle.
Üzerinde olan kombinin çok yakıştı. Çok güzel bir modern bir kombin. Senin yaşına uygun ve gayet zengin görünüyorsun. Ondan dolayı böyle bir yurt dışına gelen bir kirven olarak seni kabul ediyorum bugün. Gayet şıksın.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Erhan, Urla'da olduğu için bana uygun geldi kombinin. Hani orada dışarıda açık havada olabilir. Bahçede bir sünnet düğünü olabilir. Neden olmasın? Çok şıksın. Bir ben, sen ne yaptın kendini bilmiyorum. Özde'ye yaptığım yorumlardan çok da farklı yorum yapmayacağım. Üstüne üstlük bu kadar taşlar, danteller, içi bir de kırmızıda olunca ve o ayakkabı çanta hiçbir şekilde uymayınca ben sana ne yorum yapayım sen söyle. Kırmızı çok yakışmış okey ama söyle.
Bilerek yaptım Seray Hanım. Sade gidip bir straplez ya da Ceren gibi tek omuzlu ya da askılı bir şey alabilirdim ama
Ben de aynı şekilde.
Ama sen Urla'dayım diyorsun.
sünnet...
Urla sonuçta hani çok daha rahat, Erhan'ın kombinine uyacak öyle bir kıyafet giyebilirsin.
Urla'da bu olabilir.
Ceren'in kıyafeti tamam Gülşah beğenmemiş olabilir ama beni rahatsız etmedi mesela.
Yani sünnet annesi denince aklıma hep geleneksel şeyler geldi. Bu taşlar, simler böyle işte bu saçı da bilerek yaptım.
Ama birçok alaturkalaşmışsın.
Anneye uygun.
Yani bir de kıyafet Gülşah'ın dediği gibi demode. Hani Özde ise daha gri tonunu tercih ettiği için biraz daha
Evet, Özde ile Birben'in elbiseleri birbirinden çok farklı ama.
ayrı olmuş yani aynı şey ama sonuçta beni her halükarda o danteller, taşlar fazla fazla rahatsız ediyor. Sen kaç yaşındasın?
24.
24 yaşında bir kız. Hadi çocuk annesi de olsan bana fazla geldi bu üstündeki. Yoksa kırmızı sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş
Hoş bulduk hocam.
Bir ben şunları biraz yukarı al bakayım çocuğum.
bulduk hocam.
Öyle bir göreyim. Vallahi daha bile güzel oldu. Şimdi bak, ben beğendim, gidebilirsin. O grenler için arkadaşlarım söyledi. Onun nedeni var teknik olarak neden böyle göründüğünü. Onu Gülşah zaten anlatıyor. Böyle görünmemesi lazım o grenlerin problemi. Benim aynı Özde'ye söylediğim gibi aşağıların olabilir şıkır şıkır şıkır. Şu üstünde fazla gördüm şuradaki işlemeleri. Benim gördüğümü ben saçını da yani yapabilirsin bu saçı da. O kolyeyi de takabilirsin ama ayakkabı ve çanta seçiminde gene arkadaşlarım anlattığı için anlatmıyorum. Bunlar olmaz. Bu çanta olmaz. Değil mi kızım? Sen de anlıyorsun. Vallahi böyle yapınca sanki ay çocuğun düşecekmiş üstümden gibi geliyordu. Şimdi gayet iyi duruyor benim gözümle. Erhan, ben de böyle giyinirim. Ben de böyle giderim yani Urla'da. Ama ben ne yaparım biliyor musun? Böyle üstümde yeleğim varsa ayağımı siyah yaparım, botlarımı.
Siyah.
Siyah yaparım. Böyle. O da benim taktiğim. Bacak boyumu uzatıyorum ya. Sende böyle bir sorun yok. Onun için onu. Ya da onu giyiyorsam içimdeki yeleği yok ederim. Siyah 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 burada patlatır. Buraya bir kahverengi alacalı bulacalı bir mendil koyarım.
Yani tam tersi diyorsunuz aslında renk olarak. Kahverengilerle siyahlar yer değişecek gibi mi?
Hayır. Bir kere şu Kahverengi böyle üstün böyle kaldığı zaman ayağındaki şey siyah derdim, botun. Şimdi yeleği içine doğru yok et bana. Dün bunu yaptım, Emre'ye yaptırdım galiba. Çıkar onu, çıkar.
İçeriye doğru mu açayım?
Simsiyah kalsın. İçeri sok, içeri sok, görmüyor gibi, evet. Ya da ben bunu kahverengiyle böyle giyer. Aynı kahverengi şal desenli veya değişik desenli bir mendil takarım. Böyle daha da güzel oldu bana göre. Evet ama ha, çıkartma.
Çıkartayım mı? Çıkartayım mı yeleği?
Ama öyle de gidebilirsin. Sana o da yakışmış. Ben hakikaten çok beğendim. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Yerinizi alıyoruz.